Tayland, Bangkok'ta Osmanlı'ya ait bir yere geldik arkadaşlar. Gösteriyorum. Şimdi içeriye gireceğiz. Selamünaleyküm. Çok karanlık oldu ama şimdi. Şu anda bulunduğumuz cami Türk tarzıyla yapılmış ve Türk bayrağı var. Şimdi size onu göstereceğim.
Selamünaleyküm. Türkiye.
<laughs> Kopunka, kopunka.
Oo,
Selamünaleyküm Türkiye.
ได้ไปเมือง นอกแล้วได้ไปตุรกีแล้วไปตุรกีแล้ว
Kopunka. <laughs> Arkadaşlar şu anda ikindi namazı vakti ve ikindi namazı kılınacak. Evet güzel dostlar, şimdi size bu cami yani Bang Uthit Camisi'nin tarihini hızlıca anlatacağım. Şimdi 20. yüzyılın başlarında o zamanki adıyla Tayland değil Siyam Krallığı. Burada yaşayan Müslümanlar İslam'a ve hilafete olan bağlılıklarını yineleyip 2. Abdülhamit'ten bir nişan talep ediyorlar. Talepleri kabul edilir ve 2. Abdülhamit tarafından bir nişan gönderilir. Yani bildiğimiz Osmanlı arması gönderilir. O yılların hatırına ve Abdülhamit'in gönderdiği bu jeste karşılık caminin girişine Osmanlı tuğrası yerleştirilir. Bu arada bu camide günde 5 vakit ezan okunuyor ve etrafta da yemekler pişirilip ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyormuş. Hatta burada yine etrafta dini eğitimler verilen mektepler var. Ve tamamen Türk motiflerine sahip bir cami. Şimdi size şu Türk bayrağını da göstermek istiyorum. Fakat şuraya çıkılıyor mu? Hiçbir bilgim yok. İmam çıkıyor galiba sadece de. Ben şöyle şuradan tekrar göstereyim. Bakın. Şimdi girişteki kitaplığa bakıyorum. Hiç Türkçe bir şeyler var mı diye. Yasin-i Şerif diyor. Evet. Türkçe arkadaşlar bakın.
Bakın yine Türkiye bayrağını gördüm. Cami 2015'te Türkiye tarafından yeniden restore edildiği yazıyor yukarıda. Ve hemen yanında da yine bir tane mektep tarzında bir yer var. Gösterdiğim gibi. Bakın burada okul var. Hemen etrafta da helal foodlar varmış. Yani helal yemekler varmış. Beraber o kısımlarda da helal yemekler yiyebiliriz. Yani camimiz bu şekilde. Etrafta da Müslüman kardeşlerimiz, hepsi abilerimiz, amcalarımız, hepsi buradalar. Görüyorsunuz, geldik. Şimdi camiye girerken bu Osmanlı tuğrasını ve Türk bayrağını görünce insanın tüyleri bir ilk önce diken diken oluyor. Mutlu oluyorsunuz böyle. Farklı bir şey ya bu, vatanını seven, vatanına sahip çıkmak için böyle canını verecek her insanın yaşayacağı bir şey bence. Hello.
Yeah, good.
Acı tavuk var, acı. Her şey niye acı? Her şey niye acı? İçecek var mı ya? Meyveler var. Bakın buradan da girişi var. Caminin arka kısmına hiç girmedik. Caminin bir de arka kısmına bakalım. Bakın arkadaşlar, caminin arka kısmında bir sürü tabaklar vesaire var. Muhtemelen yemekler yapılıyor ve dağıtılıyor. Ya internetteki bilgiler tamamen doğru. Bakın hemen caminin yanında böyle helal yemeklerin satıldığı yerler var. Hemen yanında. Öyle bir susamışım ki arkadaşlar. Vücudumdan 20 litre ter aktı.
Acayip kablo var ya. Arkadaşlar yarım saattir motorla gidiyorum ve egzoz solumaktan ciğerim söküldü. Demek ki neymiş? Bangkok'ta motora binecekseniz gaz maskesi gerekiyor. Kafama fön çektikten sonra geldik arkadaşlar. Şimdi benim kameralardaki yer bayağı azalmış ve benim şu anda internet kafeye gitmem gerekiyor. Size şimdi Tayland'daki internet kafeyi göstereceğim. <laughs> O kadar çok şey göreceğiz ki bugün. Çok şey göreceğiz. Normalde ben bugün hiç internet kafeye gitmeden 4-5 farklı mekan ayarlamıştım kendime. Şu an bir mekan daha eklendi. İnternet kafe eklendi. İki kameram var. İkisinde de yer kalmamış. Şimdi onları boşaltacağım. Şimdi bir tane bilgisayar ayarladım. Bakın burada bir kağıt verdi. Koltuklar da baya baya rahat arkadaşlar. Şimdi bilgisayarımız açıldı arkadaşlar. Bu verilen kağıtta bakın. Kullanıcı adı ve şifre var. Arkadaşlar şu anda 2 saat 10 dakika oldu. Burada oturuyorum. 7 saat daha uzattım bilgisayarı. Dosyaları atmaya çalışıyorum. Aşırı büyük ve hala yemek yemedim. Ben şimdi internet kafeye geldiğimde yaklaşık 1 saat, 1,5 saat dosyaları sadece bilgisayara atmakla uğraştım ve bir problem çıktı. Bu yüzden tekrar başa sardım. Hadi işler yolunda gitmedi, sorun yaşadım, okey. Normalde bu kafenin yanında bakın hem internet hem de kafe, restoran. Burada restoran var. Restoran tadilata girmiş bir hafta. Ben normalde yana geçip yemek yiyip tekrar gelip birkaç dosyayla daha işim vardı. Öyle yapacaktım. Kapalı dedi ve ben Şu an çıldırmak üzereyim. Normalde ben şu anda Japon mahallesi ve Çin mahallesini gezmeyi planlıyordum. Şimdi ben hemen internet kafenin karşısındaki bir 7-Eleven marketine geldim. Şimdi arkadaşlar Tayland bahtı şöyle 30 baht 15 TL'ye geliyor. 40 baht 20 TL. Yani tam yarı fiyatına şu andaki kurla, yani dolar 18 lirayken böyle. Bakın şöyle deterjanlar var. 185 baht, yani kaç oluyor? 92 lira. Bakın diş fırçaları 20 baht. Ağız temizleyicisi bakın böyle paket ikili 159 baht. Kore malı bir şey 39 baht. Bu ne bilmiyorum. Herhalde he aynen duş jeliymiş. Kola 31 baht. Şöyle bir kedi maması 17 baht. Köpek maması şöyle 56 baht. Bir de böyle vitamin içecekleri var. Bunun fiyatı 25 baht. Islak mendil niye bu kadar pahalı? 79 baht. Kulaklık 239 baht. Bakın çok ucuz abur cuburlar var. 5 baht, 2,5 lira. 6 baht, 6 baht, 5 baht. Şöyle mini Oreo'lar var. 10 baht, 5 TL. Böyle dörtlü çikolatalı sütler var. 48 baht. Bir de bu buradaki 7-Eleven'larda mikrodalga fırın sıcak su ayrıca yok. Gidiyorsunuz kasada sıcak suyu alıyorsunuz. Yani kasaya koymuşlar. Bir de şöyle içecekler var ucuz. 16 baht. Bakın bizim bildiğimiz Lay's burada. Fiyatı 39 baht. Şöyle Doritos'lar var. 24 baht. Saç boyaları var böyle 69 baht. Böyle Pantene şampuan 169 baht. Clear Men şöyle büyük boy 199 baht. Böyle ton balığı var 49 baht. Böyle Nescafe'ler 50 ne 37 baht arkadaşlar. İki tanesi de 49. Bakın 1 litre ayçiçek yağı 102 baht arkadaşlar ve 51 lira. 10 tane yumurta 69 baht. Wax 40 baht. 10 baht. Minik 5 lira. Şimdi marketten sadece şunları aldım. Göstereyim. Bir tane portakallı şöyle bir kek aldım ufak. Çilekli süt aldım. Bir de bu hatırlar mısınız arkadaşlar? Tank vardı içecek. Onun jelibonu çıkmış. Onu alayım dedim.
Tam bir saniye önce yağmur yoktu arkadaşlar. Şu an bir anda sel götürüyor. Tayland sen nasıl bir ülkesin ya? Şimdi TikTok'tan canlı yayın açtım. Şu dosya atılırken. Burada bir arkadaşımız dedi ki abi oradaki upload hızı kaç? Bakın yazıyorlar. Tayland'daki internet hızını merak eden arkadaşlar için speed test yapıyoruz. Açıyorum. Evet. Evet. İndirme hızı geliyor. 400. Oo. Tayland'da da maşallah 500. O o o. O. 500 indirme hızı. Şimdi yükleme hızına bakıyoruz. Oo maşallah maşallah. Darısı Türkiye'ye. Yani Tayland dersiniz. Tayland dersiniz ama işte. Valla bir 5, evet. İndirme hızı 498. Yükleme hızı 505 arkadaşlar. Tayland dersiniz, hor görürsünüz, bakıyorsunuz internet hızı maşallah var. Hala bakın bir saattir internet kafedeyim ve hala yağmur durmadı ve saat de geç oldu artık. İnternet kafede işlerimi hallediyorum. Bugün çok değerli bir yere gittik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar gelsin diyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Abone olup bildirimleri açarsanız beni desteklemiş olursunuz. Tayland'dan sevgiler, saygılar. Bye.